Hazır olun. Gazabımız onları bekliyor. Şimdi saldırın!
Beyim, ne oluyor? Kim bunlar?
Bayındır Bey'im altının iyisini bilir ha. Gözünü koyduğunun cümle alem peşinde. Bırakalım yesinler birbirini.
Etrafa bakın. Tek bir nefes alan kalmayacak. Ölülerin bile boğazını kesin. Atları getirin. Altınları atlara yükleyin. Benim şimdi daha önemli bir işim var.
At binenin, pusat kuşananındır. O altınlar size yar olmayacak. Beyim sevdalısını başkasına yar eder mi? Haydi gidip Bayındır Bey'ime haber edelim.
Şimdiden kan kokusunu alabiliyorum. Olof'a intikam fırsatını götürüyorsun. Şimdi freak olma zamanı.
Adaletinize hayran kaldım Osman Bey.
Daha hiçbir şey görmedim. Gelsin başımı.
Beyim, altınları Konstantiniye'ye götüren kafileyi basmışlar.
Altınları teslim etmek benim görevimdi. Osman Bey, ben gidip bulacağım.
Oo. Benim yurdumda benden habersiz hareket edemez. Gideceksen birlikte gideceğiz. Alplar, hazırlanın.
Mahkeme bitmiştir. Öktem Bey'imizi asacaklar. Alçiçek Hatun'u yurdundan sürdüler.
Beyler, gayrı vakit gelmiştir.
Siz ne edersiniz? Bu ettiğinizin sonuçları büyüktür. İç savaşa delalettir.
Gayri söz bitti Turgut Bey. Pusat kınından çıktı. Bıçak kemiğe dayandı. Öktem Bey'i o zindandan kurtarana dek burada esirsin.
Kardeşi kardeşe kırdırmak mıdır senin niyetin? Öyle bir şey olursa bunu yanına komam. Sana acımam Buraz Bey.
Derdest dedim.
Beyler, şimdi vakit intikam vaktidir. Gidip Öktem Bey'i dar ağacından alacağız. Haydi!
Doğrusunu etmezsiniz beyler. Düşman burada değildir. Sınırda bekler. Açık kollar. Siz Türk'ü Türk'e kırdırırsınız. Etmeyin!
Osman pusuya yürüyor. Altınlar da bizim elimizde. Ama iç savaşın ilk kurbanı Turgut olacak.
Alplar, her yana bakın. İz bulmadan dönmeyin.
Beyim, altınları çalanlarla makri mevkini basanlar aynıdır. Altınlarla atları İznik'e doğru sürdüler.
Senin gözünün gördüğü cümle düğümü çözer. Ama şimdi o düğüm bize lazımdır. Bize akça kazandırır.
Ama beyim, düşman bildiğimiz düşman değildir. Sağlam bir oyun etmek gerek.
Mesele altın olan da Hüseyin. Öyle bir oyun ederim ki şeytan dahi gelir bizden akıl sorar. Oyun dediğin kolay Hüseyin. O altınlar benim olacak. Hiç kimseye yar etmem. Kimselere bırakmam. Haydi atımı getiresin.
Bu taraftan Osman Bey. Aynı atların izleri. Ama daha derin. Altınları atlara yükleyip bu tarafa gitmişler.
Demek bizi tuzağa çekersin ha. Ama tuzağı bilen de avlanan sen olursun.
Zekana hayran kaldım Osman. Evet. Sana tuzak kurdum. Ama şimdi yolun sonuna geldik.
Güneşi bayrak. Göğü çadır eyleyenlerin yolu bitmez. Dursun Fakı delillere göre karar vermekle vazifeli. Ama o delilleri yerine koyanlar, düşmanlar. Onları bulup ellerini keseceğim. Dursun Fakı. Beyim. Senden isteyip cezanın infazını ben gelene kadar ertelemen. Rabbimin izniyle suçluları bulup getireceğim. O vakit adalet yerini bulacak.
Eyvallah beyim. Eyvallah.
Rüzgar! Kara lanetimi getir! Bitti Osman. Bitti. Adalet terazin şaştı. Köyü Öktem değil. Ben bastım. Akdemur'u ben vurdum. Bak, yalnız kaldın. Şimdi de seni öldüreceğim. Sonra yeni şehri yakacağım.
Ataş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Ama ben kurulan tuzakları bozmakla nam salmışım. Turgut!
Ben Gazi Osman Beyoğlu Alaaddin. Buraya atamın buyruğuyla geldim. Sözüm onun sözüdür. Şimdi diyeceklerime itimat edesiniz.
Osman Bey der ki, Öktem Bey'e inanırım. Hakikati ortaya çıkarmak için bir oyun tertip ettim. Ve yardımınıza ihtiyacım var. Mahkeme sonrası Osman Bey'imiz bir tuzağa yürüyecek. Ve alplarını Yenişehir'de bırakacak. Böylece Olof, Osman Bey'i tuzağına düşürdüğünü sanacak.
Ben de Öktem Bey'in alplarıyla Osman Bey'e yardıma gideceğim. O Olof itini derdest etmek için. Beyler, bizi birbirimize kırdıranların sonunu birlikle getireceğiz inşallah.
İmdi beyler, bizimle misiniz? Eyvallah.
Orhan! Bala!
Rüzgar eken fırtına biçer. Haydi bacılar.
Bala. Orhan. Ya teslim ol ya da Müslüman olup adaletimize sığın.